SİYASETTEKİ YUMUŞAMA VE NORMALLEŞME TARTIŞMALARI GÜNDEMDEKİ YERİNİ KORURKEN MHP LİDERİ DEVLET BAHÇELİ'NİN CHP GENEL BAŞKANI ÖZGÜR ÖZEL'E MESAJLARI VARDI. "BÖYLESİ UÇUK KAÇIK YUMUŞAMAYA KARNIMIZ TOK" DİYEN BAHÇELİ, GAZZE'DE KATLİAMA SESSİZ KALAN İSLAM ÜLKELERİNE DE TEPKİ GÖSTERDİ. İÇİŞLERİ BAKANI ALİ YERLİKAYA İLE SÜRPRİZ BİR GÖRÜŞME DE GERÇEKLEŞTİRDİ.
Bizim böylesi uçuk, kaçık ve garabet yumuşamaya karnımız tok, yüzümüzde dönüktür.
Siyasetteki normalleşme ve yumuşama gündemi önceliğindeydi. CHP lideri Özgür Özel'e sert sözlerle yüklendi.
Saçma sapan sorularla, apuk supuk iddialarla, seviyesiz ve ölçüsüz ifadelerle bizim geri adım atacağımızı falan düşünüyorsa yanıldığını, çürük tahtaya küflü çivi çakmakla meşgul olduğunu bir gün mutlaka anlayacaktır. Özgür Bey'in durgun olup olmadığını bilmiyorum ama yumuşama için önce demden korkusuyla yüzleşmesini, adam gibi duruş göstermesini kendisine tavsiye ediyorum.
MHP lideri Bahçeli mesajlarını grup kürsüsünden verdi. İsrail Başbakanı Netanyahu için yakalama kararı çıkarılmalı derken Gazze'de zulme sessiz kalan İslam ülkelerine tepkiliydi.
Milyar dolarlar içinde kulaç atan, Allah'tan korkuyu sadece sözde hatırlayan bazı İslam ülkelerinin bohem yöneticileri gece yastığa başlarını koyduklarında gerçekten de huzur duyabiliyorlar mı?
Suriye'nin kuzeydoğusunda 11 Haziran'da sözde bölgesel seçimler yapılacak dedi. Amerika'nın bölgede yeni bir oyun kurma hazırlığında olduğunu söyledi. Teröre karşı Ankara ve Şam'ın ortak hareket etmesi gerektiğini belirtti.
Türkiye sömürge ülkesi ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin 51. eyaleti değildir. Olması da mümkün değildir.
Bahçeli'ye son günlerin sıcak başlıklarından sokak hayvanları düzenlemesi de soruldu.
Herkes tartışıyor bu konuyu. Tartışma yerine çözüm üretilmesi gerekiyor.
Bahçeli mecliste dikkat çeken sürpriz bir görüşme de gerçekleştirdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'yı meclisteki makamında kabul etti.